Değerli arkadaşlar, herkese selamlar ve saygılar Fiesta servisinden. Bugün bu videomuzu çekme sebebim bizim Fiesta Dostluk Kulübü grubumuzun Facebook üzerinde Fiesta Dostluk Kulübü grubumuz mevcuttur ve bu grubumuzda değerli dostlarımız, Fiesta kullanıcı arkadaşlarımız vardır ve bunların arkadaşlarımız Türkiye'nin birçok illerinde mevcutlardır ve bu arkadaşlarımıza bizler Fiesta Dostluk Kulübü yöneticileri olarak Fiesta Dostluk Kulübü yöneticileri de artı Tarık Gülmez, Erdi Ağacagül ve Mehmet Ener arkadaşlarımızdan oluşmaktadır. Ve bu grubumuzun sponsor firmaları mevcuttur. Sponsor firmaları Türkiye'nin birçok illerinde mevcuttur. Beni işte Ankara'dan, İzmir'den, Eskişehir'den ve birçok illerden arıyorlar ve bu şeylere, sponsor firmalara yönlendirme yapıyorum tek tek ama ben buradan bunların duyurusunu yapmak istedim. Şimdi arkadaşlar, Eskişehir'deki dostlarımız, orada Yüksel Ustamız mevcuttur. Dükkan ismi CS Motors, Teksan Tomaşlar Sanayi Sitesi, Niğde Sokak No 2, Odunpazarı Eskişehir bölgesindedir. Yüksel Usta'nın cep telefon numarası 0537 704 71 77'dir. Bursa'da Bamaş Otomotiv, oradaki ustamız Maşallah Usta'dır. Bursa'daki adresimiz Yiğitler Mahallesi, Otosansit Sanayi Sitesi, 18. Blok 18'e 86'dır. Konya'da Hüseyin Ustamız vardır. Hüseyin Ustamızın dükkan ismi Uzman Kardeşler'dir. Horozlar Han Mahallesi, Adı Belli Sokak, No 10, No 11'dir. Hüseyin Usta vardır ve Uzman Kardeşler dükkan ismidir. Konya bölgesindeki. Ankara'da ise Necdet Ustamız mevcuttur. Necdet Ustamızın Yücel Ford servisi olarak bizlere hizmet vermektedir sağ olsunlar. Dükkan ismi Yücel Ford Servisi, İvedik Organize Sanayi 1347. Cadde No 18 Ankara Yeni Mahalle'dedir. Denizli'de ise Hakan Kepenek ustamız sağ olsun bizlere hizmet vermektedir. İlk Adım Otomotiv, 3. Sanayi Sitesi, 31. Sokak, No 24, Merkez Efendi Denizli. İlk Adım Otomotiv Denizli bölgesindedir. Merkez Efendi.
Adana'da Sedrettin ustamız vardır. Zeynel Oto dükkan ismidir. Adana Seyhan'dadır. 0541 431 07 47 telefon numarasıdır. Zonguldak'ta Çaycuma bölgesinde Yavuz Usta mevcuttur. 0544 614 00 68 telefon numarasıdır. Çaycuma Eski Sanayi Sitesi 2. Blok No 14 Yavuz Aratoğlu. Sigorta bölümümüzde ise, sigorta ve kasko bölümümüzde ise Gürkan Aras. Sağ olsun birçok gruptan arkadaşlarımıza yardımcı oldu. Hem sigorta hem kasko açısından. Gürkan Aras abimiz. 0545 605 57 55 telefon numarası. Aksesuar için İstanbul'dadır aksesuar merkezimiz. Time Edit Fatih Çelik'tir. Cemil Meriç Mahallesi, Çayırönü Caddesi, No 72'ye 74, Ümraniye bölgesindedir. Telefon numarasını buraya yazmamışım. Onu isterseniz ben isteyen kişilere WhatsApp'tan gönderebilirim. Unutmuşum onu yazmayı. Murat Güneş'i çoğu arkadaşımız zaten tanır. Sticker'cı arkadaşımızdır. Bu stickerlarımızı ve genelde bütün grupların stickerları Murat Güneş genelde basımını yapar. Ekstra sticker isterseniz de Murat Güneş'ten tedarik edebilirsiniz. 0532 675 24 00 olarak telefon numarası mevcuttur. İzmir ilimiz için Vent Oto İzmir'de, adresi ise 677 37. Sokak No 1'dir. İnönü Mahallesi, Buca, İzmir. Buca bölgesindedir. Vent Oto'dur. Telefon numarası 0554 505 39 89'dur. Turbo sponsorumuz ise bizim İstanbul'da Nusret Ustamız vardır. Sağ olsunlar. Emekleri çok büyüktür bizim servisimiz adına. Yetba Ticaret Merkezi F Blok No 25 Ataşehir İstanbul Nusret Usta Turbo King olarak dükkanın ismidir. 0541 275 15 58 telefon numarasıdır. Antalya arkadaşlar, Antalya ilindeki sponsorumuz bu hafta içerisinde kendisini dahil edeceğiz Fiesta Dostluk Kulübü grubumuza. Lakin ben onu yine de paylaşıyorum buradan.
Antalya Akdeniz Sanayi Sitesi 5007. Sokak No 94 Kepez Antalya Erkan Bozan Altın Çekiç servis ismidir. Altın Çekiç servisine gittiğiniz takdirde Antalya bölgesindeki arkadaşlar sizlere Erkan ustamız yardımcı olacaktır. Cep telefon numarası 0536 506 45 50'dir. Arkadaşlar burada bizim servisimiz ise İstanbul Ataşehir Ferhatpaşa bölgesinde Fiesta servisidir ve bizim burada Türkiye genelinde tektir burası. Sebebi ise şudur, sadece Fiesta yapıyoruz. Yaklaşık ben kendi şahsi adıma konuşuyorum, 10 yıldır Fiestalarla uğraşıyorum. Yaklaşık 20 yıldır da, hatta aşkın bir süre de var. Ford yetkili serviste görev yaptım ve şu an Fiestacı arkadaşlarımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz. Vermiş olduğumuz hizmetler garantilidir. Burada ikinci bir şey daha paylaşmak istiyorum. YouTube kanalımda Barış Çer Beykozlu'dur. Bunu da buradan paylaşmak isterim. Oradan da şey yapabilirsiniz, takip edebilirsiniz. Ve herkese çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.